Hocam, yarın nasıl bir maç bizi bekliyor?
Vallahi açıkçası yarın oynanacak maçın nasıl oynanacağı konusunda bir kadrolar, özellikle Trabzonspor'un kadrosu elimize geldiği zaman daha net konuşabiliriz. Çünkü her maçın hikayesi ayrı oluyor. Bir kere kesinlikle şunu söyleyebilirim. Bu bir lig maçı gibi değil. Çünkü ortada bir kupa var, iki tane büyük takım var. Tabii Galatasaray'ın avantajlı gözüküyor çünkü hakikaten bazı parametrelerde daha önde ama dediğim gibi yani Trabzonspor'un çıkaracağı kadro, belirleyeceği plan, uygulayacağı strateji bence burada çok belirleyici olacak. Onun için ben ama şunu söyleyebilirim. Daha çok ihtiyacı olan Trabzonspor. Belki Galatasaray 5 gün içinde iki tane kupa kazanabilir. Bir Ziraat Türkiye Kupası, bir Lig Kupası'nı ama Trabzonspor'un kötü giden bir sezonda veya istikrarsız diyelim bir sezonda en azından büyük bir kupayla kapatıp Avrupa'ya gitme ihtimali. Çünkü bunu mutlaka değerlendirmek isteyeceklerdir. Ben bir kere çok keyifli bir maçın olmasını bekliyorum. Neden? Lig maçındaki özellikle Trabzonspor'un tercih ettiği top rakipteyken ki oyunu burada uygulayacağını zannetmiyorum. Çünkü kazanması gerekiyor. Onun için de biraz daha oynamaya yatkın oyuncularla bunu tercih edecektir. Zaten Galatasaray'ın kadrosu 3 aşağı 5 yukarı sakatlık ve cezalı olmadığı sürece biliyorsun aynı 11 ile oynuyorlar. Uyumlular. İyi bir istikrarları var. Ama yine tırnak içerisinde şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu büyük bir maç. Onun için yarın ben çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.